Doktor Nevin Sakoğlu ben. Yaklaşık on dört yıldır Medipol Bahçelievler Hastanesi'nde çalışmaktayım. Genel Cerrahi Bölümünde öğretim görevlisiyim. Meme kanseri maalesef kadınlarda en sık görülen kanser tipi. Her yıl yaklaşık e, dünyada bir milyon kadına, ülkemizde her yıl yaklaşık yirmi bin kadına meme kanseri teşhisi konulmakta. Kanserin en sık bulgusu ele gelen kitle. Genellikle hani yüzde yetmiş seksen hastalarımızda ele gelen kitle ile bize polikliniğimize başvuruyorlar. Yapılan muayenede en sık görülen hani memedeki kitle haricinde fizik muayenedeki bulgularımızda işte meme cildinde ödem, kalınlaşma, gözeneklerde belirginleşme, meme ucunda çökme, e, bu tür bulgular. E, şimdi her ele gelen memedeki kitle kanserojen kitle midir? Değildir. Tabii bunların ayrımını yapmak lazım. E, meme kanserinden kaynaklanan kitlelerde genellikle kitlenin sınırları düzensiz, e, hareketli bir kitle değildir. Meme kanserlerinde yüzde yetmiş seksen hastada hani ele gelen kitleyle ortaya çıkıyor ama yüzde yirmi civarında da e, süt kanalları içerisinde lokalize, daha çevre dokuya yayılmamış, ele gelmeyen kitle şeklinde oluşan meme kanserleri de var. Bunlar genellikle in situ dediğimiz erken evre meme kanserleri. E, bunları tabii tespit edebilmek için mutlaka hani yıllık kontrollerin yapılması lazım. Daha önceden hani bizim eğitim sürecimizde bize söylenen işte meme kanseri daha ileri yaşlarda görülen bir hastalıktır. ellili yaşlar diye o zamanlar hani daha sık görülüyordu. Avrupa'da da, Batı ülkelerinde de aynı şekilde elli yıl öncesinde yirmi bayandan birinde görülürken şu an her sekiz bayanın birinde meme kanseri görülmekte. Ülkemizde de yaklaşık on on iki bayandan birinde meme kanseri tespit edilmekte. Burada amacımız hani toplumu bilinçlendirmek, özellikle meme kanserinde hani kitleyi tespit eden kişi genellikle hastanın kendisi. Kendi kendini muayene yöntemini eğer bayanlara hani bir şekilde empoze edebilirsek, bunun önemini vurgulayabilirsek daha erken aşamada da meme kanserini tespit edebilme şansımız olacak. Çünkü ne kadar erken tespit edilirse o kadar hayat kurtarıcı, tedavi yönünden de daha başarılı olabiliyoruz. Bu tür ele gelmeyen meme kanseri olgularında mutlaka hastada hani radyolojik tetkiklerle tespit edilmesi gerekiyor. Meme kanserinin yüzde yetmiş sekseni ele gelen kitle olarak ortaya çıkmakta. yüzde yirmisi de e, süt kanalları içerisinde palpe edilemeyen, sadece radyolojik tetkiklerle tespit edilebilen kanser türleri. O nedenle yılda bir mutlaka bir hekim muayenesi gerekmekte. Hekim muayenesi sırasında Muayenemizi tamamladıktan sonra e, ultrason, mamografi sırasıyla hastalarımıza tetkikleri istiyoruz. Hastanın kendi kendine muayenesinde tespit ettiği kitleden dolayı mutlaka bir hekime, hekim e, muayenesine başvurması gerekmektedir. Bu kitlenin iyi huylu, kötü huylu ayrımını yapmamız gerekmekte. E, hastayı, hekime başvuran hastamızı muayene ettikten sonra fizik muayene sırasında bizim de dikkat ettiğimiz şeyler, e, meme ucunda çökme var mı? Meme cildi renginde değişiklik var mı? Meme cildinde gözeneklerde belirginleşme var mı? Meme ucunda çökme varsa muayene sırasında o çökme kalıcı mı? Yoksa hani meme ucunu mobil hale getirebiliyor muyuz? Onlara dikkat ediyoruz. Daha sonraki aşamada da radyolojik tetkiklerle bunu kontrol ediyoruz. Ee, özellikle kırk yaş altı hastalarda öncelikle istediğimiz tetkik ultrason. Ee, ultrasonda o kitlenin boyutu, özellikleri, radyolojik görünümü çok önemli. Eğer düzenli, sınırlı, kitle hareketli ise iyi huylu kitlelerde belli aralıklarla takip yapabiliyoruz. Ama genellikle tümör kansere bağlı kitleler düzensiz sınırlı, çevre dokuya uzanımları olan spiküler uzanım diye bahsediyoruz biz. Bu tür kitlelerde mutlaka bir sonraki aşamada mamografik inceleme istiyoruz. Mamografi incelemesinde özellikle kitlenin çevresel uzantısı, işte ekstra ona eşlik eden mikrokalsifikasyon dediğimiz ekstra bulgular var mı? E, koltuk altı lenf bezlerinin durumu, bunların hepsi birlikte inceleniyor. E, tanı aşamasında genellikle hani biyopsiyle tanımız konuluyor. Bazen e, memedeki kitle birkaç odaklı olabiliyor. Multifokal diyoruz. Yani aynı meme içerisinde farklı noktalarda da ekstra ana tümör kitlesinden ayrıyeten e, satellit dediğimiz o ekstra minik kitleler, tümöral kitleler de olabiliyor. Bunları tespit etmek amacıyla mamografimizi çekiyoruz. Bazen bir ileriki aşama meme M R ile bunu da ayrıntılı bir şekilde teyit edebiliyoruz. E, bu tür patolojik kitleler tespit ettikten sonra tanımız genellikle biyopsi ile oluyor. Biyopsi genellikle radyoloji hekimi arkadaşlarımız ultrason eşliğinde, görüntüleme eşliğinde, bazen e, çok küçük kitlelerde mamografi veya M R eşliğinde biyopsiler de yapılabiliyor. Biyopsi ile teyit ettikten sonra ona göre bir sonraki aşamamız tedavi aşamasına geçiyoruz. E, tedavi aşamasında e, meme kanseri olgularını genellikle hani onkoloji konseyimizde değerlendiriyoruz. Onkoloji, medikal onkoloji, radyasyon onkolojisi, radyoloji hekimlerimizin olduğu hep birlikte değerlendirme yapıyoruz. E, tanısına göre, kitlenin e, boyutuna göre, evresine göre tedavi planlaması yapılıyor. Eğer e, meme kanserlerini biz bir, iki, üç, dört diye dört evreye ayırıyoruz. Genellikle erken evrelerde e, öncelikle cerrahi müdahale yapılıp daha sonraki takip sürecinde medikal onkoloğumuz, radyasyon onkoloğumuz e, takiplerini, tedavilerini yapıyor.
Ee, ama ileriki aşamada tespit edilen hastalarımızda önce medikal onkoloğumuz tarafından neoadjuvan dediğimiz ameliyat öncesi bir kemoterapi sürecimiz oluyor. Ee, genellikle yaklaşık bir altı aylık bir sürece tekabül ediyor bu dönem. Ee, o tedavi sürecinden sonra hastada e, kontrol filmleri çekildikten sonra eğer uygun aşamaya geldiyse medikal onkolojiden hastayı biz devralıyoruz. Ee, tedavimizde yapılan şey cerrahi yöntem. Cerrahi yöntem iki tür. Ya meme koruyucu cerrahi yapıyoruz ya da tamamen memenin alındığı cerrahi yöntemler. Eğer tümör kitlesi küçükse, ameliyat sonrası geride kalan meme dokusu kozmetik yönden herhangi bir sorun yaratmayacaksa bu tür hastalarda segmenter dediğimiz meme koruyucu cerrahi yöntemini uyguluyoruz. Ama eğer tümör büyük, birkaç odaklıysa artık konseyin kararına göre memenin alındığı, memeyi tamamen aldığımız durumlar da mevcut. Ameliyat sonrası sürecimizde yaklaşık bir iki haftalık bir süreçte yara iyileşme, toparlama yönünden biz takibimize devam ediyoruz. Ee, yara iyileşmesiyle ilgili herhangi bir sorun olmadığında, işte plastik cerrahlarımızın rekonstrüksiyon e, ameliyatlarına eşlik ettiği durumlarda yara iyileşmesi tamamlandıktan sonra hastamızı yeniden medikal onkoloji hekimi arkadaşımızla birlikte konsülte ediyoruz. O çıkan ana patoloji sonucuna göre medikal onkolog arkadaşlarımız tedavi sürecinde bazı değişiklikler yapabiliyorlar. Belli aralıklarla genellikle e, hani gördüğümüz şey üç hafta arayla belli bir tedaviye devam ediyorlar yaklaşık bir yıl civarında. Ondan sonrasında belli takip süreçleri oluyor. O takip süreçlerinde biz de altı ayda bir hastalarımızı görüyoruz. Eğer medikal onkologumuz hani daha sık e, görülebilir derse ona göre takiplerimizi yapıyoruz. Ee, bazen e, bazı hastalarımızda ameliyat sonrası e, ışın tedavisi, radyo, radyasyon tedavisi yapılabiliyor. Onun için de radyasyon onkolojisi bölümünden e, hocamızdan destek alıyoruz. O tedaviler bittikten sonra asıl takip sürecini medikal onkoloğumuz gerçekleştiriyor. Meme kanserinin erken yakalandığı evrelerde genellikle hastalarımızın normal yaşantılarının dönüşü daha hızlı, daha rahat oluyor. Erken tanı her zaman hayat kurtarıyor. Amacımız tüm bayanlara hani normal rutin yıllık takiplerini yaptırabilmek. Şu an ben kendi adıma bütün hastalarım hani yirmi yaşından itibaren özellikle meme takiplerine başlanmasını öneriyorum. Çünkü Türkiye'de meme kanserinin en çok sebep olduğu ölüm yaşları yirmi ile elli dokuz altmış yaş arası maalesef. E, rutin takip, kendi kendini muayene her ay düzenli bir şekilde, e, her yıl bir hekim muayenesi, e, akabinde yaşına göre, e, klinik bulgulara göre uygun radyolojik tetkik yöntem, e, ona göre de gerekli müdahalenin yapılması.